Bugün önemli bir gün bizim için, üniversitemiz için ve üniversitemizin teknik toplulukları için. Ee, Sakarya Üniversitesi e, İleri Teknolojiler Topluluğu ile Karadeniz Teknik Üniversitesi Enerji Teknolojileri Topluluğu e, Teknofest yarışmasında e, birincilik ve ikincilik e, ödüllerini aldılar. Gençler bir taraftan e, Teknofest çerçevesinde e, projelerini yürütürken bir taraftan da e, milli teknoloji hamlesini kamuya mal etmek için ve e, temiz enerji farkındalığı oluşturmak için bir araya gelmişler iki üniversitenin topluluğu ve bir e, yolculukla kamuoyunun gündemine bunu taşımayı arzu etmişler. Tabii ki bizim üzerimize düşen onları maksimum düzeyde desteklemek. E, bu gençler özel gençler, hedefli gençler. Türkiye'nin teknoloji hamlesine inşallah ileride çok daha somut katkılar sunacak gençler. E, dün İstanbul'dan başladı yolculukları. Bugün e, Sakarya'ya uğradılar. Yarın mecliste e, Sayın e, protokolün tensipleriyle bir program olacak. Ardından da Trabzon'da nihayetlenecek programları. E, bildiğiniz gibi Teknofest e, uzunca bir süredir e, faaliyetlerine devam ediyor ve Türkiye'de hem lise düzeyindeki gençlerde hem de üniversite düzeyindeki gençlerde önemli bir karşılık buldu. Bizim üniversitemizde de e, elektrikli araç, e, otonom araç, sabit kanat, döner kanat, su altı dronları gibi değişik kategorilerde gençler takımlarını kurdular, yarışmaya katıldılar. Değişik dereceler aldılar. En iyi derecemiz bu o, iki kategoride robot o, robot takside ve e, e, otonom e, enerji e, verimliliği esaslı e, elektrikli araçlarda ikincilik aldılar. E, göğsümüzü kabarttılar. İnşallah bu yolculukları da hayırlı olsun, bereketli olsun.
Ee, yarışma bizim için çok heyecanlı geçti. Çok uzun bir çalışma sürecimiz oldu bu yarışmaya hazırlanabilmek için ekip arkadaşlarımla birlikte. Ee, Sakarya Üniversitesi kampüsündeki atölyemizde e, uzun süreçler, yani bir sene boyunca önceki seneki yarışımızdan bu yana çalışmalarımıza devam ettik özverili bir şekilde. Ee, sonuç olarak da Türkiye ikinciliğiyle başarıya ulaştık. Ee, kardeş ekibimiz olan Karadeniz Teknik Üniversitesi ekibiyle bir Türkiye turuna çıkmayı hedefledik ve bu yolda şu anda emin adımlarla ilerliyoruz. E, yolculuğumuzun adı Milli Teknoloji Yolculuğu ve Milli Teknoloji Hamlesi'nin e, Milli Teknoloji Hamlesi sayesinde tanışmış iki ekip olarak Milli Teknoloji Yolculuğunu gerçekleştirmek bize gurur veriyor şu an. Milli Teknoloji Yolculuğundaki amacımız Teknofest ruhunu daha geniş kitlelere elimizden geldiğince e, yaymaktı. Bu şekilde bir yola çıktık. Bu program beş günlük bir program. Milli Teknoloji Yolculuğumuz İstanbul'da Kız Kulesi'nden başladı. Ardından Çamlıca Camisi'nde araçlarımızı sürdük. İkinci durak olarak Sakarya Üniversitesi'ne geldik. Burada bir etkinlik gerçekleştirdik. Sakarya'dan yolculuğumuzun devamında Ankara'ya gideceğiz ve Ankara'da Gençlik Spor Bakanlığı ile ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ile görüşmelerimiz olacak. Ardından Ankara'daki etkinliklerimizi bitirdikten sonra da Trabzon'a doğru araçlarımızı hareket ettireceğiz ve Trabzon'da da yine etkinliklerimiz olacak.